Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bu videoda sizlerle birlikte Ekko'ya gelmiş olan yenilik, yeni Ekko test ediyor olacağız.
I owe it to the
Şimdi Ekko'ya yorumlarda söylemiştiniz, Ekko'da değişiklik var, ultisi ve W'sunun birbirini triggerlama özelliği geldi yeni. Bunun da videosunu çek demiştiniz. Ondan sonra ben girip bakmıştım Ekko'ya, anlamamıştım yani neyin değiştiğini.
Not quit until it's right.
Dedim ki Ekko'da bir değişiklik yok, ben bunun videosunu çekmeyeceğim. Bunu da dedim başka bir videoda ama Ekko'da değişiklik varmış arkadaşlar. Ekko'nun pasifinde ve W'su ve ultisinin ee, birbiriyle olan ilişkisinde bir değişiklik var. Önce pasifindeki değişiklikten baş, başlayalım isterseniz.
We'll do it the hard way.
Pasifi yine aynı şekilde düz vuruşumuz veya hasar verdiğimiz şekillerde birer tane yük biriktiriyor ve üçüncü vuruşta ekstra hasar çıkartıyor. Yap ve bizi hızlandırıyor şampiyonlara yaparsak bunu. Yapmadığı şey ise ee, artık rakibi yavaşlatmıyor. Gördüğünüz üzere artık rakibe e, yavaşlatma etkisi koymuyor. Bu arada normal oyunda ben bunu, daha doğrusu dereceli oyunda seçmeye çalıştığımda Riot sadece dereceli oyunları açtığı için ben yine çıldırdım. Ekko banlamayın lütfen yazıyorum. Bilerek Ekko banlıyor şerefsiz adam. Support gelmiş ona. Sup oynamamak için ben çıkayım diye bilerek Ekko banlıyor. Çıldırıyorum ben de, sağ olsun e, No Basics arkadaşımız bana yardımcı oldu. Bizim grupta yazmıştım bu tarz durumlarda bana yardım etmek isteyenler yazsın diye. Oradan bir arkadaşımız ee, şu anda onunla bir ve bir sekiz yüz K'yı da çekmiş, kafama kafama vuruyor gördüğünüz üzere. Hiç acımıyor da yani, videodayız falan hiç umrunda değil. <laughs> Yok yok. Ee, dediğim gibi sağ olsun yardımcı oldu. Şu anda e, pasifinde dediğim gibi rakibi yavaşlatmıyor artık. Bizi hızlandırıyor. Bizi hızlandırdığı miktarda da bu arada ekstra bir artış yok.
There are always consequences.
Baktım ben yüzde elli ile başlayıp hatta şu kenarda da açık yüzde elli, altmış, yetmiş, seksen oluyormuş. Şu anda elli ile başladı. Muhtemelen yine altmış, yetmiş, seksen olmaya devam edecek bu e, miktar.
Say hello
W'su genel olarak genel hatlarıyla yine aynı. Onun dışında
Back to going forward.
şöyle yapalım.
I'll help you.
Gel bakayım, gel koçum. Aman. Hop! Ayıp oluyor, ayıp ayıp. Bir daha girmeyeceğim seninle. <laughs> Kafama kafama vurdu. Yok yok, şakasına diyorum. Olayı bu arada anlatayım. Ben ultisiyle W'su arasındaki ilişkiyi kafam basana kadar, çözene kadar bir altı yedi tane ulti attım.
Things aren't gonna improve themselves.
Kendim ayrıca oyun kurup o oyunlarda kendi kendime denedim. Hani nasıl çalışıyor bu olay falan diye kafam alsın diye uğraştım bayağı bir. Şöyle ultiyi açtığımızda bizi bir gölge takip ediyor biliyorsunuz. Bu gölge takip ederken
Never had luck.
Ya ultiyi atmadığımız noktada yani W açıyoruz. W açtığımızda biz ultinin içine girmesek bile, e, pardon da ulti ulti atıyoruz. Anlatma, göstermem lazım. Gerçekten karışık çünkü bayağı karışık bir durum. Şöyle bir şey, bizim ultimiz W'yu tetikliyor artık. Ulti attığımızda W anında adamları sersemletiyor ve orada bir bize bir kalkan ee, sağlıyor. Biz W'nun içine girmesek bile ultiyle. W'nun içinden geçmemiz yeterli oluyor. Ee, bunun hatta yetenek açıklaması da tam olarak nasıl yazıyordu? İngilizce yetenek açıklamasını okumuştum bunun. Şuradan bakarsam ee, söyleyeyim. Chrono Breaking through W Parallel Convergence will trigger the stun and shield. Yani W'nun içinden, through diyor yani W'nun içinden W'nun içinden biz eğer ulti, ulti geçirirsek, geçirmeyi başarabilirsek bu bize ne sağlıyor abi? Ee, hem kalkan sağlıyor hem de W'nun içindeki hedefleri sersemletiyor. Bunu da göstereceğim. Bunu bir ultide gösterebilir miyim bilmiyorum. Yani videoyu duraklatma gibi bir lüksümüz olduğu için sıkıntı yok. Eğer faillersem videoyu duraklatır duraklatır. Ulti döndüğünde yeniden gösteririm size. Dediğim olayı tam olarak anlatmaya çalışacağım. Ulti bu arada şu dalgada açılır diye tahmin ediyorum. Bu arada gerçekten gerçekten şu oyunlara girmek için bayağı bir vakit harcıyorum ya. Yani bugün Facebook'tan falan da ağladım, görmüşsünüzdür. Ciddi çok fazla uğraştırıyor ya. Bana ne birader, bana ne, ben niye dereceli oyununu test etmek zorundayım senin Rito kardeş. Üzüyorsun beni gerçekten çok. Yani şurada e, bir tanıtım için video hazırlayalım dedik. Sağ olsun yetişti arkadaş. Yetişememiş olsa kim bilir ben kaç oyun gireceğim. Botlara karşı da oynamak istemiyorum. Çok keyifli olmuyor biliyorsunuz. Böyle biraz daha tokat yediğimde keyif alıyorsunuz siz çünkü sadist olduğunuz için. Bak. Dur. Şimdi bir geri dönmeme izin versin. Bir şimdi dövmeyi bırak beni. Ulti W tetikliyor. Onu göstereceğim. Bekleme süresinde azalma alayım da.
Progress doesn't belong to one city.
Heh. Dur lan, gitme. Oğlum gitmeseydi ya. Senin üzerinde göstereceğim. Koridorda tam ortada sabit bekle, tamam mı? Biraz zor olacak göstermem. Karışık çünkü. Biraz karışık. Dediğim gibi durum birazcık karışık. Ee, gelsin koridora. Koridorda heh, şu minyonları bir keseyim. Bekle şimdi sabit.
Şu minyonları keseyim gitsinler abi. Kafamızı karıştırmasınlar. Heh, şimdi. Bakın. Gel buraya. W'yi açtım. Gidiyorum. Döndüm, stunladı. Gördünüz mü? Vallahi ilk denemede yapabildim. Harbiden de yaptım ilk denemede. Umarım orada gösterebilmişimdir. Bir kere daha yapacağım aynısını şimdi. <laughs> Gülüyor. <laughs> Sabit duruyor. Tam, tam bir tam bir asker. Emirleri uyguluyor. Teki. Heh. Dur. Ulti dönsün bir daha. Ben duraklatıyorum videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, ulti az kaldı dönmek üzere. Ben bir tane de bot aldım. Yürüme hızı olsun da W'dan hızlıca çıkabileyim diye. Çünkü yürüme hızım yetmiyor şeyde. Gel. Burada tam burada dursun. Orada mı durma kararı aldı? O da olur. Ee, heh, tamam. Şimdi W'yu açacağız. Şöyle açayım. Değil mi? Gördünüz mü? Olay bu abi. Olayı, olayı anlatabildiğimi düşünüyorum. Çünkü olay birazcık karışık. Ama aynı zamanda takım savaşlarında Ekko'nun yapabileceklerinin önünü o kadar çok açıyor ki. Al.
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
Za. <laughs> Lan ölmedi. Evet. <laughs> Ejder'e, ejder'e pis işlerimizi yaptırdık abi. Yani dediğim gibi olay bundan ee, oluşuyor. Ekko artık takım savaşlarında hem kendini öküz gibi korurken hem de aynı zamanda ultisini ya ultisini ya agresif ya defansif kullanmak zorunda kalıyordu karakter bir nevi. Şu anda ikisini birden yapabiliyor olacak. W'yu atacak oraya. Ulti ile içinden geçti mi herkesi sersemletiyor. Kalkanını da alıyor ayrıca. Ve ee, bunu W'ye girmeden yapıyor. W'ye girmeden yapıyor. on saniye kaldı bak. Bir kez daha yapayım.
I'd rather make mistakes than make nothing at all.
Gelsene. Bir kez daha yapam. Yeniden geldi. Şurada bir daha göstereyim size olayı.
Yani bilmiyorum, bence gayet güzel. Hani ee, ciddi ciddi boyutlarda yenileme ve kuvvetlendirme hareketleri başlamış durumda. Dur şu gitsin de belki bir şey yapar falan, zarar etmesin. Ee, sabit durduğunda ben şuraya ulti atacağım. Adamın içinde değiliz. W burada dursun.
Fool me once, now just rewind it. Look out!
Bak. Gördüğünüz üzere sersemledi. Ve benim e, gölgem bunun içine gelmedi bile. Sadece içinden geçtik. Ultinin e, gölgesi. Asıl gölgemiz de değil. Ultiye bastığımızda gölgemize giderken kat ettiğimiz yol içerisinde W'nin içerisinden geçmiş olmak yeterli oluyor. Bölgedeki herkesi sersemletiyor. Ve bize kalkanı sağlıyor. Bu gerçekten çok güçlü bir şey ya. Kafana vurun sopayla. Tut. Evet. Ee, videonun isterseniz burada sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü başka Ekko'da ee, bir değişiklik yok. Eğer inşallah bir gün bir de normal oyunda alabilirsem şu lanet dereceli sistemi kapatılsın. Hani şu an tamam anlaşılabilir. Riton'un da istediği şey P B'de e, bize o dereceli sisteminde bir sorun var mı yok mu diye zorlu zorunlulukla test ettirmeye çalışıyor ama yine de en azından bir normal sıra olsaydı iyiydi be Hacı Baba. Baya çok çok üzüldüm yani bu konuda. O yüzden ee, durumlar böyle yani. Ondan başka da söylemek istediğim bir şey yok. Beğendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu beğenip bütün videolardan, bütün P B yeniliklerinden anında haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Gerçi bu video pek anında olmadı. Değişiklik bayağı önce gelmiş. Ben yeni anladım. Benim kafam anca bastı buna. Ee, bir kere daha geldi lan.
Not quit until it's right.
Son bir kez daha yapayım bari. Boşa gitmesin.
Step right up.
Çok güzel ya. Cidden çok güzel. Vallahi çok güzel. Evet, e, yeniden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yarın saat yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Parmak atarsanız sevinirim.